Şimdi şöyle test edin kendinizden. Evinizde kitaplar vardır. Kitap olmayan insan olduğunu sanmıyorum. Hep okuyacağım der koyarsınız rafa. Şeytan iki şekilde okutturmaz. Bir, ben bunu okumayacağım dersiniz, okumazsınız. Bir de ben bunu okuyacağım dersiniz, termin, takvim, süre koymazsınız. Okuyacağım, okuyacağım dersiniz, yıllar geçer. Üç sene, beş sene, on beş sene okuyamazsınız. Okumayacağım diyen insanla okuyacağım diyerek okumayanın yaptığı iş aynıdır. Birisi hiç okumayacağım dedi, kafadan sildi. Birisi okuyacağım dedi ama erteledi, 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 yine okuyamadı. Sonuç aynı. O da okuyamadı, o da okuyamadı. Birisi niyeti iyiydi, birisi niyeti kötüydü. Ama işlem aynı. Şimdi kendinize kızın. Deyin ki ben okuyacağım. Takvim koymazsanız, termin koymazsanız, sistem yapmazsanız yine okuyamadığınız gibi olacak. Yine okuyamayacaksınız. He, beni geri döndürsen ya ben düzgün olacağım. Sen içini değiştirmezsen olmaz. İçini değiştireceği yer burası. Bir insana düşünüp akledeceği kadar zaman verilmedi mi diyor ayet-i kerimede. Verildi. Verildi ama biz kabullenmedik. Sorun bizde. İçini değiştirmeden dış değişmiyor. Benim halim, şeklim, düzenim, durumum değişsin diyen kardeşler, içinizi değiştireceksiniz. Tasavvurlarınızı değiştireceksiniz. Kanaatlerinizi değiştireceksiniz. Planlamanızı değiştireceksiniz. Önceliklerinizi değiştireceksiniz. Önem sırasını değiştireceksiniz. Ki Allah sizi değiştirsin. Yani ilk adımı atacaksınız. Niyetinizi sunacaksınız. Niyetinizi sunacaksınız. Allah sizi görecek ve halinizi değiştirecek. Aksi durum yüzyıllarca da olsa böyle gider. Bir de size kardeşler bir şey daha söyleyelim. Vaktimiz dolmak üzere. Hayırlı olan hiçbir şeyi bırakmayın. Üç yıl yaptım, on yıl yaptım, yirmi yıl yaptım, yeter demeyin. Bırakırsanız bırakılırsınız. Bırakılmışların bırakılma sebebi kendilerinin bırakmaması gereken şeyleri bırakmasıdır. Bırakılmışların bırakılma sebebi kendilerinin bırakmaması gereken şeyleri bırakmasıdır. Bırakmayın. Bırakmaya başladığınızda çorap söküğü gibi gelir. Bırakmak yok. Aksine daha çok kazanç, manevi kazanç. Daha çok toplamak. Ticarette de böyle. Bir tüccar, bir iş adamı. Ya oraya koşuyorum, buraya koşuyorum. Şu işletmeyi açtım, şu kadar şey yaptım. Yeter bu kadar. Uğraşmama gerek yok, koşmama gerek yok derse yavaş yavaş çözülür. Yavaş yavaş çöker. Maneviyatta da böyle. Efendimiz ne dedi? Buhari'de geçiyor. Riyazu Salihin birinci cildinin sonlarına doğru var.
Falanca diyor, Hazreti Enes'ten geliyor rivayet. Falanca kişi sürekli her gece teheccüde kalkardı. Sonra bıraktı. Ama yazık etti diyor Aleyhisselam. Allah Teala az da olsa sürekli olan ameli sever. Süreklilik ben hala oradayım demektir. Ya Rabbi ben hala aynı yerdeyim. En azından aynı yerdeyim. Yani değişmedim, bozulmadım, gevşemedim, geriye kaçmadım, bırakmadım, pes etmedim. Akıllı bir insan kazanımlarını terk etmez. Nasıl ticarette terk ederse, geriye giderse, bırakın küçük ticareti, asıl ticaret, ahiret ticaretinde daha çok geri gider. Doğrusu adım adım da olsa, yavaş yavaş da olsa, az az da olsa hayırlarımızı arttıralım. Hayırların artması için imanın artması lazım. İmanın artması için iman arttırıcı kitap olan Kur'an'la ilişkilerimizi arttırmamız lazım. Yine iş dönüp dönüp Kur'an'a geliyor. Her gün düzenli olarak belli miktar Kur'an okumadığınız zaman yeminle söyleyebilirim ki geri gidersiniz. Geri gidersiniz. Geri gidersiniz. Her gün belli bir süre, beş dakika, on dakika, beş hadis, on hadis. Hadis-i şerif okumazsanız geri gidersiniz, geri gidersiniz, geri gidersiniz. Her gün beş on sayfa. Demiyorum yüzlerce sayfa. Bazılarınız soruyor, ideali ne kadar kitap okumalı? Hadi onlara cevap vereyim. İdeal kitap okuma günde en az yüz sayfadır. Ortası elli sayfa, azı otuz sayfa. Bak ideali yüz sayfa, ortası elli sayfa, azı otuz sayfa. otuzdan da az okuyorsan aslında canını okuyorsun. Ben o kadar söyleyeyim. otuzdan da az okuyorsan sermayenin canını okuyorsun. Hepimiz bundan pay alacağız. Okumak zorundayız. Okumazsak şeytan canımızı okur. Nefsimiz canımızı okur. Dünya canımızı okur. Hayat canımızı okur. Kendi kendimizin canını okuruz. Okumamız lazım. Önce Kur'an, sonra hadis-i şerifler, sonra bizi Allah'a taşıyan doğru güzel kitaplar.